Merhaba çok sevgili Decohome takipçilerim. Bugün sizlere Ariete markasının çok güzel bir mısır patlatma makinesiyle geldim. Patlatma makinamız patlamış mısır makinesi. Günün her saatinde tadını çıkarmanız için dakikalar içinde lezzetli ve sıcacık patlamış mısırlar hazırlayan bir makina. Kapağını açtıktan sonra içinde ölçü kaşığı var. Bir kaşık mısırınızı koyup kapağı kapatıp çalıştırdıktan sonra şuraya koyacağınız bir hazne sayesinde çok lezzetli patlamış mısırlar elde edebilirsiniz. Bir diğer patlatma makinemiz de bu şekilde. Bunun da içine mısırları yerleştirdikten sonra çalıştırıyoruz. Bunun en güzel özelliği patlayan mısırlar tıpkı sinemalarda olduğu gibi böyle kovanın içine düşüyor. Bu kova sayesinde çok keyifli evinizde vakit geçirip mısırlarınızı buradan yiyip bunu temizledikten sonra tekrar kullanabiliyorsunuz. Çok güzel bir kırmızı renkte. Bu iki makinamızın en büyük özelliğinden bir tanesi de yağ kullanmadan çok lezzetli mısırlar yapıyor olmanızdır. Sinemalarda aldığınız patlamış mısır lezzetini evinizde taşıyan Ariete markasını yakından incelemek istiyorsanız eğer sizleri Decohome mağazalarımıza bekliyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.